Spor Yayın T V'den iyi günler diliyoruz. Günün gelişen bazı spor haberleriyle karşınızdayız. Fenerbahçe'nin Emenike ve Cardozo için borsaya yaptığı açıklamadan sonra gözler bu iki futbolcudan hangisinin alınacağına çevrildi. Emenike transferi Cardozo'ya göre bir adım daha önde.
Fenerbahçe golcü transferinde son aşamaya geldi. Sarı lacivertli kulüp Emmanuel Emenike ve Oscar Cardozo'dan birini renklerine katmak için yoğun uğraş veriyor. Fenerbahçe kamuoyu aydınlatma platformuna gönderdiği yazıda iki oyuncu ile birden ilgilendiğini resmen duyurmuştu. Açıklamada Emenike ve Cardozo transferleri için futbolcuların kendileri ve kulüpleriyle görüşmelere başlanmıştır denilmişti. Sarı lacivertler teknik direktör Ersun Yanal'ın tercihi nedeniyle önceliği Emenike'ye verdi. Fenerbahçe daha önce hem Paraguaylı golcü Cardozo hem de kulübü Benfica ile anlaşmaya varmıştı. Ancak Sarı lacivertler Emenike ile de uzlaşma sağladı. Nijeryalı yıllık iki milyon dokuz yüz bin eurodan dört yıllık sözleşmeye evet dedi. Spartak Moskova'ya da bonservis olarak şampiyonluk bonusu dahil on üç buçuk milyon euro önerildi. Rus kulübünün yanıtı bekleniyor.
Temsilcilerimizin Avrupa Kupaları maceraları iyi başladı. Bursaspor ve Trabzonspor iyi bir skorla evine döndü. Trabzonspor'un aldığı üç puan turu getirdiği gibi Bursa'nın aldığı bir puan ve attığı iki gol ise büyük avantaj sağlayacak.
Teknik direktör Hikmet Karaman, Avrupa Kupası'nın ilk ayağında iki ikilik sonuçta Bursa'ya taraftarların önüne motivasyonu yüksek bir şekilde geri dönmeyi sağladık dedi. Karaman, Novi Sad'da oynanan maçın yeni transferlerle çıktıkları ilk ciddi sınav olduğunu belirterek, burada oyuncularımızla gelişmekte olduğumuzu gördük. Bence iyi bir maç oldu. Belki tempo maçın daha güzelleşmesine sebep olabilirdi ama nem oranı ve sıcaklık bunu da engellemiş oldu. Oyuncularımı kutluyorum. Bize gösterdiği konukseverlik ve pozitif ilişkiler için hem teknik direktörlerine hem de buradaki insanlara teşekkür ediyorum dedi. Trabzonspor Teknik Direktörü Mustafa Reşit Akçay ise Dinamo Minsk maçı sonrası yaptığı basın toplantısında zoru seven bir Trabzonspor'un avantajlı bir skor elde ettiğini söyledi. Akçay, rakibin ofansif yönü yüksek bir takım olduğunu da belirterek deplasman galibiyetleri fazla olan bir takım. Kendi sahamızda rakibimize saygı göstererek ikinci maçtan da istediğimiz sonuç ile ayrılmak istiyoruz. Kesinlikle saygı duyulacak bir rakibimiz var yorumunu yaptı.
Beşiktaş Başkanı Fikret Orman, C H P Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin'in kombine bileti protesto için aldım demesine büyük tepki gösterdi. Orman, statlar siyaset yeri değildir dedi.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin'in kombine bileti protesto için aldığını belirtmesine tepki gösterdi. Başkan Orman, siyasetin stadyum dışında kalmasını istediğini söyledi.
Bizim aramızda böyle bir konuşma geçmedi. Sadece Sayın e, Gürsel Tekin Okta, e, Bey kombinesini alma, Beşiktaş'a destek vermek için geldi. Biz de geldiği için onu ağırladık, teşekkür ettik, öyle de ayrıldık.
Çıkışta gazetecilere yaptığı açıklamada ilk maçta protestomu yapacağım dedi.
Tabii onun bireysel e, şeyi, tavrıdır. Benim onun yani bir Siyasetçinin yapacağı bir hareketle alakalı yorum yapmam doğru olmaz. Benim hep söylediğim şey şudur. Biz bir spor yöneticisiyiz ve bizim ilgi alanımız Beşiktaş spor takımları, yani futbolu, basketbolu, voleybolu. O alanda siyasetin stadyum dışında kalmasını, statta ise spora ilginin olmasını tercih ediyorum ve herkese o yönde de bulunmasını tavsiye ediyorum.
Kendisiyle bir görüşme daha yapacak mısınız?
Yok, yani bizim demin de söyledim, bizim görüşmemiz esnasında bu konular, yani genel itibariyle bazı konular konuştuk ama Gürsel Bey'in böyle bir fikrinin olduğunu bana ifade etmedi.
Galatasaray İngiltere Premier Lig ekiplerinden Arsenal'in ev sahipliğini yaptı. Emirates Kupası'na katılmak üzere İngiltere'de. Sarı Kırmızılıların kadrosunda sakatlığı olan Burak Yılmaz yok.
Avrupa futbolunun sezon öncesindeki en prestijli turnuvalarından biri olarak gösterilen Emirates Kupası'nda Galatasaray ve Arsenal'in yanı sıra Portekiz'in Porto ve İtalya'nın Napoli takımları mücadele edecek. Tek devreli lig usulüne göre oynanacak turnuvada galibiyete üçer, beraberliğe ise birer puan verilecek. Emirates Kupası'nda hücum futbolunun desteklenmesi maksadıyla takımların attıkları her gol için toplam puan hanesine birer puan daha eklenecek. Puan ve averaj eşitliğinde ise takımların bulundukları isabetli şutların sayısına bakılacak. Emirates Stadında oynanacak turnuvanın maç programı ise şöyle. Emirates Stadında oynanacak turnuvanın maç programı ise şöyle. üç Ağustos Cumartesi günü saat on altıda Galatasaray Porto, on sekiz yirmide Arsenal Napoli. dört Ağustos Pazar günü ise saat on altıda Napoli Porto ve on sekiz yirmide Arsenal Galatasaray.
Evet, bültenimizin şimdilik sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.